Çok teşekkür ediyorum. Bugün bana bir talimat verdi. Beşiktaş'a gelmek istiyorum. Bu sahne kaldırılmıştı. Ama cumartesi akşamına kadar demokrasi nöbetlerinin devam edeceği yönündeki verilen talimatın ve Sayın Başkanımızın bu konuda verdiği talimatın gereği olarak biz burada buluştuk. Çok teşekkür ediyorum. Bugün bana bir talimat verdi. Beşiktaş'a gelmek istiyorum. Bu sahne kaldırılmıştı. Ama cumartesi akşamına kadar demokrasi nöbetlerinin devam edeceği yönündeki verilen talimatın ve Sayın Başkanımızın bu konuda verdiği talimatın gereği olarak biz burada buluştuk.
Bir sosyal medya denen bir şey var. Adam ne yapıyor? İşine gelmedi mi sosyal medyadan 3 tane fake hesaptan aleyhinde oraya yazıyor. Ne yapıyor? Dün 17-25 Aralık diyor. Bugün FETÖ'cü diyor. Yarın başka bir şey diyor ama diyor yani. Ama kirletmek için her şeyi yapıyor.
Çok değerli Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin mesajını okuduk. Bugün Türkiye'nin yaşadığı o derin endişeleri, derin kaygıları ifade etti. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfımızın başkanının, çok değerli başkanının konuşması da fevkalade önemliydi. Hem demokrasi açısından hem Türkiye'deki hukuk gerçeği realitesi açısından da çok önemliydi.
Bir sosyal medya denen bir şey var. Adam ne yapıyor? İşine gelmedi mi sosyal medyadan 3 tane fake hesaptan aleyhinde oraya yazıyor. Ne yapıyor? Dün 17-25 Aralık diyor. Bugün FETÖ'cü diyor. Yarın başka bir şey diyor ama diyor yani. Ama kirletmek için her şeyi yapıyor.
Özellikle paralel lafıyla büyük bir düşmanlığı ifade eden siyasete dair o ekilmeye çalışılan korkuları aşarak burada bulunmanızı cesaretle arz endam etmek olarak nitelendirdi. Ben de galiba cesaretle arz endam etmiş bir kardeşiniz, evladınız olarak şunu özellikle bir şeyi paylaşarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Ben Türkiye'de imkanı olmayan çocuklara el uzatarak, onları barındırarak, okul imkanı sağlayarak, onları yetiştirerek, el uzatan tüm kurumlara bir iş adamı, bir sanayici olarak kendi bölgemde, Ordu'da, Giresun'da ben de el uzatmaya çalıştım. Çünkü inanıyorum ki Abdurrahim Karakoç'un dizelerindeki gibi Sırat'tan incedir sevda köprüsü, beraber geçelim tut ellerimden diyor. O sırattan geçmenin yolu El uzatmaktır. Toplumun özellikle imkan sahibi olmayan kesimlerine el uzatmaktır. Bugün de ben dün kendi imkanlarımla, Allah'ın bana verdiği imkanlarla nasıl o hizmetleri yapanlara ve yapan kurumlara el uzattıysak, Beşiktaş'ta da ve inşallah özgürlükçü sosyal demokrat idealimizle Atatürk'ün bu ülkede yeşerttiği değerlere hizmet etmek adına hep o hizmetleri yapanlara el uzatacağız, el uzatacağız ve el uzatacağız. Ben
Bir sosyal medya denen bir şey var. Adam ne yapıyor? İşine gelmedi mi sosyal medyadan 3 tane fake hesaptan aleyhinde oraya yazıyor. Ne yapıyor? Dün 17-25 Aralık diyor. Bugün FETÖ'cü diyor. Yarın başka bir şey diyor ama diyor yani. Ama kirletmek için her şeyi yapıyor.
çok değerli Fetullah Gülen Hoca Efendi'nin mesajını okudum. Bugün Türkiye'nin yaşadığı o derin endişeleri, derin kaygıları ifade etti. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfımızın başkanının, çok değerli başkanının konuşması da fevkalade önemliydi. Hem demokrasi açısından hem Türkiye'deki hukuk gerçeği realitesi açısından da çok önemliydi.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün bana bir talimat verdi. Beşiktaş'a gelmek istiyorum. Bu sahne kaldırılmıştı. Ama cumartesi akşamına kadar demokrasi nöbetlerinin devam edeceği yönündeki verilen talimatın ve Sayın Başkanımızın bu konuda verdiği talimatın gereği olarak biz burada buluştuk.